Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlerle beraber hangi ses tonundaki kemençeye hangi tel takılır, kaç numara tel takılır, yöresel kemençeye ya da Rum kemençeye tellerin nasıl takıldığını bugün uygulamalı bir şekilde görmüş olacağız. Evet, şimdi bu tarafa koymuş olduğum tabloda görüldüğü üzere Si, Si bemol ve La ses kemençelere ince telimize 0.25, orta telimize 0.28, kalın telimize yani bam telimize ise 2 numaralı tel takıyoruz. Bu 3 ton ses kemençeye Si, Si bemol ve La ses kemençelere bu saymış olduğum tel numaraları takılmış oluyor. Daha sonra sol diyez, sol ses kemençelere ince tel 0.28, orta tele 0.30, bam teline ise yine 2 numaralı teli takmış oluyoruz. Fa diyez ve fa kemençelere ince tele 30 takarsak orta tele 32, ince tele 32 takarsak kalın tele 35 şeklinde. Bam teli yine aynı şekilde 2 numaralı tel takmış oluyoruz. Mi sesli kemençelerimize ise ince tele 0.32, orta tele 2 numara, kalın tele ise 2 ya da 3, ikisi de kurtarıyor. Re ve re diyez kemençelerimize ise yine ince tel 0.32, orta tele 2 numara, kalın tele yani bam telimize 3 numaralı tel takmış oluyoruz. En son olarak da do ve do diyez kemençelerimize ince telimize, ince telimizin olduğu tarafa 2 numara, orta ve kalın tarafa yani bam teli tarafına 3'er numara, orta tel 3 numara, bam teli 3 numara şeklinde takıldıktan sonra akortlarımızı düzgün bir şekilde yapmış oluyoruz. Evet, kemençelerimizin ses tonlarına göre tel ölçüleri bu şekildeydi. Şimdi kemençemize tel takma uygulamasına geçebiliriz. Evet, şu anda önümde 2 adet kemençe var. Bir kemençemiz yöresel diye hitap ettiğimiz kemençe, diğeri ise Rum tarzı diye hitap ettiğimiz kemençe. İlk başta yöresel tarzdaki kemençemizin tel takım uygulamasına geçmiş olacağız. Evet, almış olduğumuz tellerde bazı tellerin alt kısımlarında şu şekilde sadece kıvırma şeklinde olmuş oluyor. Benim elimde daha önceden kopmuş tellerimden ayırmış olduğum bu parça elimde duruyordu. Şimdi bunu öncelikle kemençe telime, evet, öncelikle bu alt menteşemi takmış oldum. Evet, şu anda ilk etapta bu parça eşiğin üstünden doğru bakarken alttan tel onun içine girmiş olacak. Evet, şu şekilde alttan teli geçiriyorum. Alttan teli geçiriyorum.
Teli menteşemize soktuktan sonra bu şekilde çektiğim takdirde evet, şu şekilde bir görüntü olmuş olacak. Burada eşik olduğu zaman şu gergiyi sağlaması için bu telin üstten bakması gerekiyor. Bu menteşenin üstten bakması gerekiyor. Daha sonra telimizin ucunu kemençemizin üst deliğinden geçiriyoruz. Bu geçirimi yaptıktan sonra telimiz arkaya çıktı. Genelde bu teller uzun olmuş oluyor. Burayı kulağımızın ölçüsüne göre ben genelde bu şekilde yapıyorum. Şu şekilde teli buradan kıvırıp şöyle bir çeviriyorum. Evet, kulağımı çıkarttım. Bu fazla fazla olan teli bir keski yardımıyla kesiyoruz. Evet. Kulağımızı arkadan geçirdiğimiz zaman bu şekilde telimiz hazır. Telimizi kulağımıza geçiriyoruz. Evet, şu şekilde telimizi kulağımıza geçiriyoruz. Teli kulağa geçirdikten sonra, evet, telimizi geçirdikten sonra kulağımızı çevirmeye başlıyoruz. Boşluğu alıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken diğer bir husus, bu tellerin bu deliklerden çıkışlarında burada da bir tel eşiği var. Tam yerinde olması gerekiyor. Evet, şuradaki şu gergiyi yakalamak için de bu menteşenin üstten bakması gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra kemençemizin tel takma uygulaması tamamlanmış bulunmakta. Şimdi Rum kemençemizin tel uygulamasına geçelim. Rum kemençelerinde genelde iki çeşit tel takma uygulaması olmuş oluyor. Birinde yöresel kemençe gibi, kulaklarımız yöresel kemençe gibi olan, diğer uygulama ise kulakları yöresel kemençe gibi değil de buralarında delik şeklinde olan. Bu uygulamalarımızda Kulak arkaları yöresel kemençe gibi olan kemençelerimizde uygulama zaten aynı şekilde. Bunlarda tek fark Rum tarzı kemençelerimizde yöresellerdeki gibi alt kuyrukta teli kıvırma şeklinde değil de burada 3 tane delik olmuş oluyor. Sadece buradaki delikten teli geçirdiğimiz zaman zaten bu menteşeler burada tutulmuş oluyor. Bundan sonraki uygulama aynı şekilde teli bağlamış oluyoruz. Elimde şu şekilde oyuncak bir kemençe var. Tel uygulamasını göstermiş olmak için bu kemençeyi kullanabileceğiz. Çünkü bu kemençede delik şeklinde. Yöresellerdeki gibi kulak çizik şeklinde değil, delik şeklinde. Bunlardaki uygulama ise bu tarzlardaki uygulama ise deminki bahsetmiş olduğum gibi alt eşikten telimizi geçiriyoruz. Evet, deminki bahsetmiş olduğum gibi alt eşikten telimizi geçirdiğimiz zaman bu şekilde telimizi çekiyoruz. Evet, görüldüğü üzere bu alt eşik teli bu şekilde burada tutacak. Şimdi buradan sonraki uygulamamızda kulak delik olan kemençeler için tekrardan yöresel kemençe gibi buradan telimizi geçiriyoruz. Buradan telimizi geçiriyoruz. Yöresel kemençede burada direkt bir burgu yapıp yuvarlak yapıp kulağa geçiriyorduk. Kulakta delik olan kemençelerde ise buradan geçirdikten sonra tekrardan kulağın girmiş olduğu yerden geçiriyoruz. Evet. Telimiz alt eşikten geldi. Tel yerinden girdi. Arkadan bir daha kulak deliğinden çıkartmış olduk. Burada telimizi kulağa geçiriyoruz. Telimizi kulağa geçiriyoruz. Şu uzunluk kafi. Fazlalık kısmını yine kesmiş olacağız. Şu şekilde burada bunu doluyoruz. Evet, doladıktan sonra tekrardan fazla kısmı keseceğim. Evet, bu şekilde takmış olduk. Daha sonra kulağımı yerine çekiyorum. Evet, kulağı yerine çektikten sonra boşluğunu alabilirim.
Evet, görüldüğü gibi kulağa delik kemençeler için tel takma uygulaması da bu şekilde. Evet arkadaşlar, Rum tarzı kemençelerde ve yöresel kemençelerde tel takma uygulamamız bu şekildeydi. Ses tonlarına göre kemençenin tel numaralarını ayrıntılı bir şekilde anlatmış olduk. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.